Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün tekrardan dünyaları yıkayacağız. <laughs>
And spend your time on I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices.
Arkadaşlar bu oyunu daha önce oynamıştım ve mükemmel bir uçağımız vardı. Şimdi biraz da onun yanına gideceğiz. Uçağımızı bıcı bıcı yaptırmıştık ve mükemmeldi gerçekten. <laughs> Bugün tekrardan onu bir yıkayacağım. Muhtemelen yine pislenmiştir arkadaşlar. Üstüne kaç ay geçti yani. Ama videoya geçmeden önce küçük bir duyurum var arkadaşlar. Discord sunucumuz yenilendi ve yeni güzel bir tane babi oyunda botu eklendi arkadaşlar. Bot kendi otomatik bir herkese rol veriyor. Yani seviye alanlara direkt yeni seviye sistemine göre roller veriyor. Ve renginiz değişiyor tabii ki de sunucuda aktif oldukça. Yeni rollerde mükemmel gerçekten, çok hoşuma gitti benim. Ve sunucunun düzenlerini bozanların da bot otomatikmen susturuyor arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir bot oldu. Gerçekten tebrik ediyorum. Tokalaşalım gelin. O yüzden sunucuya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Link açıklama kısmında. Bir de videoya like ve abone. Evet evet evet. Teşekkürler teşekkürler. <laughs> Hadi başlayalım. Arkadaşlar onu oyuna yeni güncelleme gelmiş ve dünya iki gelmiş buraya. Fakat ben daha dünya biri bitirmedim ki kanka ya. on tane yeni bölge gelmiş arkadaşlar. Arcane bölgesi gelmiş galiba. Tam olarak ondan da emin değilim. Evet, yine başladık. Sanırım Arcane bölgesi gelmiş. Fakat bizim şu anda kırk bin dolarımız var ve en son bölgeye bir gitmem lazım arkadaşlar. Bir dakika, teleport sistemi gelmiş. Bir dakika, ben şu suyumu bir doldurayım kanka. Doldur doldur. Oo, yavaş yavaş yavaş. Tamam, suyumuzu doldurduk. Teleport oluyoruz ve biz neredeydik biliyor musunuz? Laboratuvarı da temizlemiştik ve Arctic bölgesindeydik. Fakat ben şu uçağıma bir bakmak istiyorum. <laughs> Evet. Oha! Arkadaşlar uçak hala tertemiz duruyor. Allah'ım ya. Oğlum ta kaç ay önce temizlediğim uçak hala tertemiz duruyor la. Neyse birazcık daha mı yıkasak acaba? <laughs> Uçağımıza şöyle gelmiş gelmiş su tutalım arkadaşlar. Sonuçta o kadar uğraştık geldik buraya kadar. Tabii şöyle o temiz temiz dursun ya uçağım. Ulan uçağım seni çok seviyorum ya. Oo bıcı bıcı da yaptırdık. Tamam, tekrardan bıcı bıcı yaptırdık. Şimdi bir dükkana bakmak istiyorum arkadaşlar. En sonki silahımız kaç paraydı? yüz yirmi beş bin dolarlık silah var arkadaşlar. Tanklara bir bakalım. Tanklardan da yüz yirmi beş bin dolarlık var. Bunlardan da en güzelini satın almıştım diye hatırlıyorum. Aynen, şunları falan satın almıştım. Fakat en güzeli yine bu yuvarlak olarak fırlatan da sanırım. Onu bir test edeceğiz şimdi. Birazdan test edeceğiz. Hangisi daha güzel, hangisi daha kötü diye. Evet, biz buradayız arkadaşlar. Burası Arktik bölgesi ve burada buzlar var. He, hatırladım. Antarktika bölgesiydi burası. Bunlar donmuştu arkadaşlar ve biz bunları açacaktık. Tamam, hatırladım arkadaşlar. Bir dakika, ben şunu şöyle bir e, yan fışkırtan almak istiyorum arkadaşlar. Yan fışkırtan sanırım daha güzel benim için en azından. Ama bu da yerden yere göre değişiyor arkadaşlar. Yan fışkırtan mı daha iyi, normal fışkırtan mı? Burada burada normal fışkırtan daha iyi olabilir. Ama bir dakika, bu arabalarda normal fışkırtan. Fakat şöyle bölgeleri temizliyorsak eğer böyle yan fışkırtan çok daha rahat ve çok daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi ben daha yüzde on sekizdeymiş. Buranın yüzde yüz olması lazım. Burada bayağı bir temizlik yapmamız lazım. Burada biraz uğraşacağız gibi duruyor. Yalnız sağlam para geliyor ha. Güzelmiş lan. Arkadaşlar iki yüz bin dolar paramız birikti, tamam mı? Daha yüzde doksandayız. O zaman ben gelip şuradan güzel bir tane tank almak istiyorum. Daha silah gerek yok arkadaşlar. yüz yirmi beş bin dolar gelip şuradan bir tane tankımı satın alıyorum. Sonra gelip tankımı dolduruyorum. Daha yeni doldurdum fakat yeni tankımızı büyüttüğümüz için oha, tipi de değişti. Hop, bunu da şöyle dolduralım. Acaba bu ne kadar gidiyor arkadaşlar? yüz yirmi beş bin dolar olduğumuzda yeni silahımızı alacağız. Fakat muhtemelen yeni silahımızı Yeni bölgede kale bölgesini alacağız. Çünkü buranın yüzde doksanını temizledim ve arkadaşlar pek bir şey kalmadı yani. Hatta gelin şöyle bakalım. Şurada dolap falan var, az bir şey. Tamam, burası bitti. Şu çatı vardı, çatıyı temizlemek gerçekten hiç istemiyorum. Şöyle şuraları şöyle temizleyelim. Abi şu üstü temizlemek gerçekten çok işkence gibi geliyor bana ya. Ama arkadaşlar burayı temizlemek zorundayız. Şimdi bir dakika. Şuradan dükkanda şu ucumuzu bir değiştirirsek şayet burayı rahat bir şekilde temizleyebiliriz. Bu değil de şu daha güzel olur burası için arkadaşlar. Şöyle aynı, tamam. Ve şimdi burayı şöyle hızlı bir şekilde temizlemem lazım. Acaba tank bitmeden bütün çatıyı temizleyebilir miyim? Eğer bütün çatıyı temizleyebilirsem bu tank gerçekten kocaman demektir. Yalnız bütün çatıyı temizleyemem arkadaşlar. Çok zor ya. Oğlum bütün çatıyı temizledim la. <laughs> Yalnız niye hala yüzde doksan birdeyiz onu anlamadım. Temizlemediğim bir yer mi var benim ya? Şuraları temizlememişim. Tamam, buraları temizleriz. Buralardan yana sıkıntı yok. Bir dakika, şu ucumu tekrar değiştirmem lazım. Bu uç çok kötü ya. Bu sadece çatı temizlemek için yaratılmış bir uç, yemin ediyorum. Eee şöyle yanlamasına var ya. Yanlamasına öyle yok ediyorum ya arkadaşlar. Var mı hala? Yüzde doksan ikideyiz şu anda. Allah'ım ya, nereyi temizlemiş? Bunlar temizlemiş mi? Temizlemiş. Ben nereyi temizleyeceğim? Onu bütün arabaları da temizledim. Allah Allah. Alt tarafa mı gireceğiz buranın alt tarafı? Allah kahretmesin. He tamam, buranın alt tarafı yokmuş. Bu ayakları temizleyebiliriz de ne alaka ya? Çok az bir yer kalmış şurada. Tamam, artık çatıya çıkıyorum arkadaşlar. Çünkü burada hiçbir şey kalmadı. Şimdi çatının da bayağı bir yüksek taraflarını temizlemiştim ben. Yine çatıyı temizliyorsak arkadaşlar tabii ki de şuna döneceğiz. Tamam. Şöylemesine. Abi çok güzel, yemin ediyorum rahatlatıcı video gibi ya şunları temizlemek. Pislikler normalde daha güzel görünüyordu böyle arkadaşlar. Tozlu falan görünüyordu. Onları yıkamak daha eğlenceliydi. Fakat bu da hiç fena değilmiş yani. Burada da buzları eritiyoruz. Bunda da toz toprak falan yok. Buzları eritiyoruz sadece. Bu da güzelmiş. Hiç fena değilmiş bu arada. Ve tankım bitti. yüzde doksan dört oldu arkadaşlar. Muhtemelen son kez dolduruyorum ve artık burayı bitiriyoruz. Ve yeni silahıma çok az kaldı bu arada. Hemen satın alacağım. Ve bitmek üzere. <laughs> Anda bitti. Kilitsiz kale mi? Allah aşkına kilitsiz kale ne ya? Tamam, burada kurtulduğumuz iyi oldu arkadaşlar. Kilitsiz kale selamun aleyküm. Kilitsiz kale ne olmuş sana oğlum, bu pislik ne ya? Ben bunu nasıl temizleyeceğim, Allah kahretmesin ya. Arkadaşlar neyse, en azından mutlu bir haberim var. Yeni bir tane silahımız oluyor artık. Çünkü yüz kırk beş bin dolarım var. Gelip Mega Blaster'ı satın alıyorum. Mega Blaster'a bak. Bu ne? Abi şu suyu doldur, ben şimdi buraya vallahi bodozlama dalıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan he, ucumuzda bir tane değiştirelim, tamam mı? Şunu alalım. Evet evet. Bu kaleyi nasıl temizleyeceğim sorması ayıptır. Şimdi şu arabalardan başlayalım arkadaşlar. Bunlar şey mi lan, mancınık mı bunlar? Evet, mancınık. Arkadaşlar şu mancınıkları temizlememiz lazım acil. Bu arada çok pis para veriyor lan bunlar mancınıklar. Galiba bölgeler geçtikçe arkadaşlar tabii ki de kazandığımız para da artıyor doğal olarak. Ve mancınıktan inanılmaz fazla para kazanıyorum da bunları temizlemek de aşırı zormuş arkadaşlar ya. Oğlum çok girintili çıkıntılı, ben bunu nasıl temizleyeyim hepsini ya?
Allah aşkına ya. Bana biraz acımanız lazım. Bir şey diyeyim mi? Silah fenaymış arkadaşlar bu arada. Arkadaşlar bir tane mancını full te... Allah kahretmesin. Ne fullü ya? Abi daha bir sürü şey var. Ya neyse ben mancını valla salıyorum arkadaşlar. Ben kuleyi temizleyeceğim ya. Ben buraya kuleyi temizlemeye geldim. Bana ne yaptırıyorsunuz? Mancınık temizletiyorsunuz ya. Şimdi mancının üstüne çıkıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Taktiği söylüyorum. Buradan şunu alıyoruz. Aynen şunu, tavan temizleme şeyi. Sonra böyle bütün kaleyi temizliyoruz. Çok güzel, çok eğlenceli ya. İşte en sevdiğim noktaya geldik arkadaşlar. Yemin ediyorum bu aşırı eğlenceli. Şunu da üstüne çıkarsak şayet. İşte böyle çok güzel. Ya bu oyunun en eğlenceli kısmı bu olabilir ya. Mükemmel ve aşırı zevkli. Bu arada kale kocaman olduğu için arkadaşlar inanılmaz hızlı bir şekilde bitireceğim burayı muhtemelen. Çünkü kalenin bir yüzünü tamamladığımda bana neredeyse yüzde seksene yakın şey verecek. Ve inanılmaz bir şekilde para geliyor. Bir dakika, yeni şeylere bir bakalım ya, yeni silahlara. Yeni silahlar iki yüz elli bin dolar. Ben burada ikisini de alırım. Hem tankı alırım arkadaşlar. Aa bir dakika, tank niye ucuz? Bir dakika, yanlış mı gördüm? Tank iki yüz bin dolar, silah iki yüz elli bin dolar galiba. Aynen bak, titanyum tank iki yüz bin dolar arkadaşlar. Fakat silahımız iki yüz elli bin. Tamam, ben ilk önce tank alıyorum o zaman. Şimdi mükemmel temizlik sırası. Çok eğlenceli ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Şimdi tankın ön yüzünü komple bir temizlememiz lazım arkadaşlar, tamam mı? Bu kalenin girişi mükemmel görünmesi lazım. Yani koskoca kale yapmışsınız. Kale yemin ediyorum pislikten geçilmiyor ya. Bu nasıl bir pislik ya? Ne yaptınız oğlum kaleye ya? Kalemizi kal böyle kapıların içlerini falan da temizleyelim. Oh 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 oh. Yemin ederim mükemmel ya. Arkadaşlar kalenin dış ön yüzünü komple temizledim. Sadece üst tarafları kaldı. Üst tarafları içeride temizleyeceğiz. Artık içeriye girmenin vakti geldi. Şöyle şunlar kalmış, tamam. Kalenin içini komple temizledim. Şimdi işte iç yüzüne başladık. Şimdi dışarıyı nasıl temizlediysek içini de aynı şekilde komple temizlememiz lazım, tamam mı? iki saniye mi alacak? Ve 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 bir sürü paramız var. Hemen gelip tanka bir vuruyorum. iki yüz bin dolara titanyum tank aldık arkadaşlar. Az önceki tankın ikilisi. Yemin ediyorum iki katına çıkmış olması lazım şu anda. Tankımızı dolduruyorum. Ne kadar doluyor acaba ya? Oo, bayağı fazla doldu galiba arkadaşlar. Umarım umarım bayağı fazladır ya. Yemin ediyorum artık suya gelip gelip su almaktan yoruldum yemin ediyorum ya. Yalnız tanka bakın kocaman. Oğlum benden büyük tank. <laughs> Ve arkadaşlar kalemizin iç yüzünü komple temizledim. Sadece şu merdivenler dahil bu arada. Şu merdivenler de şöyle aynen. Bütün merdivenler dahil. İç yüzünü komple temizledim. Kaldı üst kısım. Şimdi üst kısım birazcık bizi zorlayacak. Allah kahretmesin. Bu ne ya? Yemin ediyorum temizleten bize bitmiyor ya. Yine iki yüz altmış bin dolar biriktirdim. Abi ya ne kadar güzel para kasıyorum. iki yüz elli kaya kir cezalandırıcı silahımı aldım arkadaşlar. Oo, bu ne? Silahın ucundan şey çıkıyor arkadaşlar. Bir ışık çıkıyor baksanıza. Çok güzel. Allah'ım ya, mükemmel. Bütün gün bununla oynayabilirim yemin ediyorum var ya. Şuradaki mancını da temizliyordum arkadaşlar. Mancınık inanılmaz fazla para veriyor bu arada. Bakalım silahımız nasıl? Aşırı hızlı ya. Kir cezalandırıcı <laughs> silahla ver. Allah'ım isme bak. Kir cezalandırıcı. Mancının bir iç tarafını temizlememiz lazım arkadaşlar. Hop.
Arkadaşlar koskocaman kaleyi pırıl pırıl yaptım. Ve inanılmaz yoruldum Allah'ım ya. Kafayı yiyeceğim ya. Sabahtan bir temizlik yapıyoruz, bize para vermiş. Şaka yaptım lan, veriyorlar. <laughs> yüz seksen yedi bin dolarımız oldu yine arkadaşlar. Lan ne alsak ya? üç yüz bin dolar yeni elmas tank var ve üç yüz elli bin dolar yeni Spraymatic iki nokta sıfır var ve nereye geldik? Mars mı? Allah'ım bura nereye? Arkadaşlar ya astronotların olduğu bir yere geldik ya. Bura Mars'mış. Burayı temizlememiz gerekiyor ya. Burayı nasıl temizleyeyim kanka ya? Yalnız bir şey değil mi? Burası astronotların yeri. Çok güzel. U F O mu lan bu temizlediğim şey? Bu temizlediğim şey ne acaba ya? Yalnız bunları temizlemek inanılmaz zor arkadaşlar. Ve Mars'tan sonra daha kaç tane bölgemiz var lan? Daha bir iki tane daha bölgemiz var ya. Ondan sonra daha Dünya iki var bir de arkadaşlar. Hem burayı bitireceğiz. Bu ne? Allah'ım bu ne? Arkadaşlar bu ne? Uzay mekiği mi bu? Abi uzay mekiğini temizleyeceğiz. Sonra bankayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Bankadan sonra bir tane daha mekan var. Neresi orası bilmiyorum. Ondan sonra da artık ikinci dünya yani arcade dünyasına geçeceğiz. Abi oyun daha çok uzun ya. Ama gerçekten aşırı eğlendim ben bugün. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Eğer sizin de hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oraya gelmeyi de sakın ama sakın unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.